Fuarların olmadığı bu dönemde e, gerçekten çok önemli bir buluş. İhracatçılar Birliği'nde Özcan kardeşimiz çok uğraştı. Aylarca emek sarf etti ve bu noktaya getirdi. Artık mücevherlerimizi çok güzel olduğumuz kendi ofislerimizden tanıtabiliyoruz. Hepinize tavsiye ediyorum, bu fırsatı kaçırmayın.
İlk etapta e, ola, olamayabileceğini düşündüm ama e, kullandıkça bu J-Box'ın gerçekten çok faydalı olduğunu gördük. Müşterilerimiz sanki yanımızdaymış gibi sunumlarımızı yaptık ve çok güzel olumlu dönüşler aldık. Çok güzel düşünülmüş bir proje. Düşünenleri tebrik ediyorum. Birliğimizin eline yüreğine sağlık.
Dijitalleşme açısından çok e, harika bir şey. Çünkü e, orijinal bir görüntü gibi, sanki yakından görüyorlarmış gibi bir görüntü veriyor J-Box'a. Hakikaten biz de bir aydır aldık ve bunu kullanmaya başladık bile. Çok mutluyuz. E, İhracatçılar Birliği'nin e, önerdiği birçok şeyi e, benimsiyoruz ve uymaya çalışıyoruz. Çünkü ilerisi için önemli şeyler bunlar. E, gelişme için, bu dijital gelişme için önemli şeyler. O yüzden e, biz de benimsiyoruz bunları ve e, katılıyoruz.
Biliyorsunuz pandemi döneminde e, tamamen pazarlama yöntemleri de değişmeye başladı. Dolayısıyla e, bu konuda İhracatçılar Birliği de e, doğru adımlar atarak dijitalleşme yönünde çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaların da çok e, olumlu buluyoruz ve bunlara zaten biz de kendimiz katılarak bu konuda e, gerekli adımları atıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde çok daha güzel sonuçlar almaya başlayacağız.
Turkish Jewelry nokta org'la başlayan dijitalleşme sürecini biz de takip etmekteyiz. Bildiğiniz gibi Ocak ayında düzenlenecek olan Join var. Şu anda ona hazırlıklar devam etmekte. Biz de bu süreçte dijital platformlarda kullanmak üzere J-Box'ımızı teslim aldık. Yaklaşık bir aydır da e, oldukça verimli olarak kullanıyoruz. İhracatçılar Birliği'ne e, bu çalışmalarından ve bu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
on beş yirmi gündür kullanıma başladık. Müşterilerimiz de mağazalarımızda ürün servisinden çok memnun. Sanki müşterilerimiz buradaymış gibi bütün müşterilerimize ürünlerin servislerini ve sunumlarını yapıp müşterilerimize ürünü çok rahatlıkla satabiliyoruz. Satış yapabiliyoruz. Kutu bizim bütün ihtiyaçlarımızı düşünülerek tasarlanmış, düzgün güzel tasarlanmış. Aynı zamanda programı da çok güzel, çok kullanışlı ve çok rahat. Düşünenlere teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Mücevher İhracatçıları Birliği'nin Ocak ayı sonunda düzenleyeceği Join organizasyonuna Regold Kuyumculuk olarak biz de katılıyoruz. Bu organizasyonda mevcut ve potansiyel müşterilerimizle dijital ortamda bir araya gelebilmemiz için hep birlikte J-Box'ı kullanıyor olacağız. Özellikle pandemi sürecinde müşterilerimizle olan ticari ilişkilerimizi devam ettirebilmemizi sağlayan J-Box'ı geliştirdiği için Mücevher İhracatçıları Birliği'ne teşekkür ederiz.
Pandeminin başlangıcında zaten düşünüyorduk biz böyle bir şey olur mu olmaz mı diye. Ama e, sağ olsun C T R'de böyle bir şey düşünmüş. Onlar da bizden önce hareket etmişler. E, bizim müşterimize ulaşmamızı sağlayan, pandemi sürecinde seyahatin kısıtlı olduğu zamanlarda insanlara ürünlerimizi göstermemizi sağlayan bir şey oldu. E, girişim oldu. Çok memnunuz. Biz zaten şimdiden kullanmaya başladık ve e, müşterilerimiz de memnunlar. Onlar da ürünleri canlı görüyormuş gibi görebiliyorlar. Hem de oturdukları yerden bakabiliyorlar. Bence sektör için çok faydalı. Herkes ürünlerini bir şekilde müşterisine ulaştırabiliyor. Umarım sektör de bunu iyiye kullanır ve herkese faydası olur.
İhracatçılar Birliği'nin bu dijital adımları bizim için çok faydalı oldu. Portalla başlayan, daha sonradan da Join ve G-Box'la başlayan bu gelişmeler gerçekten yeni normallerde bizim fark yaratmamıza, kendimize değer katmamıza faydalı oluyor. İhracatçılar Birliği'nin bu çalışmalarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
iki bin yirmi dünyasında korona ile birlikte tabii ki biz de bundan etkilendik ve çeşitli yeni pazarlar arayışına girdik. Sanal etkinlik ve turkish jewelry nokta org ile birlikte bu konuda yeni müşterilere ulaşabileceğimiz, yeni pazarlara ulaşabileceğimiz, ihracatımızı artırabileceğimiz bir iki bin yirmi bir yılı bekliyoruz. İMMİB'in başlatmış olduğu bu girişimler dijitalleşen dünyada çok önemli diye düşünüyoruz. Umarız her şey istediğimiz gibi gider.
İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği etkinlik Join için G-Box'ı aldık ama öncesinde kendi müşterilerimizle deneyimleyip güzel siparişler aldık. Çok memnun kaldık. Bunu düşünen yönetime gerçekten teşekkür ederiz.